Kemal Yılmaz kırk iki yaşındaydı ve Türkiye'de yedi lüks otel ve üç Avrupa ülkesinde üç otel daha işletiyordu. İlk oteli babasından miras almıştı ve gerisini çalışma, zeka ve fırsatlar için keskin bir göz ile inşa etmişti. Bir erkeğin istediği her şeye sahipti. Para, başarı, saygı. Ama adını koyamadığı bir şey eksikti. Akşamları boş bir daireye döndüğünde göğsünde bir delik gibi hissettiği bir şey. Yılda iki kez aynı şeyi yapıyordu. Kılık değiştiriyordu. Ucuz kıyafetler, eski valiz, yorgun görünüm ve kendi otellerine sıradan bir müşteri olarak kalıyordu. Önemli görünmeyen birine nasıl davranıldığını, sahip gözlemlediğinde servisin nasıl çalıştığını görmek istiyordu. Bu ona herhangi bir resmi rapordan daha fazla iş hakkında şey öğretti. O Kasım günü İstanbul merkezindeki Grand Hotel Imperial'a girdi. Portföyündeki en prestijli otel, modası geçmiş gri bir takım elbise ve köşeleri yıpranmış bir valizle. Resepsiyonist kim olduğunu bildiğinde normalde tüm şakalarına gülen genç bir kadın ona soğuk bir nezaketle baktı. O da iyiydi, dedi mekanik olarak ama peşin ödeme yapması gerekiyordu ve hayır, kahvaltı standart tarifede dahil değildi. Mükemmel diye düşündü Kemal. Aradığı tam fark buydu ama başka bir şey tarafından dikkatinin dağılacağını planlamadı. Öğle vakti keşfetmek için indiğinde üçüncü kattaki lobide duyduğunu planlamadı. Temizlikçi kadın lobinin köşesinde pencerelerin yanında çalışıyordu. Verimli, profesyonel hareketlerle camları siliyordu. Kemal onu sadece yan gözle fark etti. Genç, ince, kestane saçlı, mükemmel üniforma. Sahip olduğu çalışanlar kalabalığında sadece bir başka çalışan. Sonra telefonu çaldı. Kadın bir akıllı telefon çıkardı. Ucuz bir model değil, Kemal fark etti, düzgün bir model ve cevapladı. Allo, oui, je suis occupé maintenant mais je peux parler quelques minutes, dedi ve Kemal neredeyse yürümeyi bıraktı. Fransızcası mükemmeldi, sadece iyi değil, mükemmel. Paris aksanı, tonlamalar, akıcılık, yıllarca Fransa'da yaşamış biri gibi konuşuyordu. Bir temizlikçi için olağan dışıydı. Ama belki öğrenmişti, belki Fransız kökenli. Ama sonra kapattıktan beş dakika sonra telefon tekrar çaldı. Ni hao, şide, wo zai gongzuo dan mei wenti diye başladı ve Kemal neredeyse oda anahtarını düşürecekti. Mandarin. Ana dil gibi Mandarin konuşuyordu. Kemal Pekin'deki ortaklarla iş ilişkileri için Çince öğrenmişti. On yıllık özel dersler, on binlerce euro harcanmıştı. Ve camları silen bu kadın ondan daha iyi konuşuyordu.
Merakla Kemal lobideki bir koltukta oturdu, dergi okuyormuş gibi yaparak. Ama dikkati tamamen ondaydı. Sonraki on dakikada telefon beş kez daha çaldı. Almanca, Arapça, İspanyolca, Rusça, İtalyanca, yedi dil. Şok edici bir akıcılıkla konuşulan yedi dil. Kadın son konuşmayı bitirip işine döndüğünde Kemal ayağa kalktı ve yaklaştı. Sahip olarak değil, meraklı bir misafir olarak. Affedersiniz dedi kibarca. Kadın biraz şaşırmış döndü. Gözleri yeşil, Kemal fark etti. Alışılmadık açık yeşil. Onu dikkatli ama mesafeli bir bakışla inceledi. Evet efendim, size bir konuda yardımcı olabilir miyim? Meraklı görünmek istemem dedi Kemal. Ama az önce telefonla konuştuğunuzu duydum. Birden fazla dilde. Etkilendim. Küçük, neredeyse üzgün bir gülümseme yüzünde belirdi. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın rahatsız ettiysem. Mesai saatlerinde telefonu kullanmaması gerektiğini biliyorum. Hayır, hayır, dedi Kemal hızla. Rahatsız etmedi, sadece. Meraklıyım. Kaç dil konuşuyorsunuz? Kadın tereddüt etti. Yedi. Akıcı olarak yani. Yedi. Kemal şaşkınlığını gizleyemedi. Nasıl? Yani kısıtlı değilse yedi dili nasıl öğrendiniz? Bakışı daha uzak oldu. Uzun bir hikaye. Ve lobinin temizliğini bitirmem gerekiyor. Müdür otuz dakika içinde kontrol eder. Elbette dedi Kemal, geri adım atarak. Kusura bakmayın rahatsız ettiğim için. Ama kadın işine dönerken Kemal orada kaldı, ona bakarak. Bir şey mantıklı değildi. Kimse ciddi bir eğitim olmadan yedi dili akıcı öğrenmez. Kimse yıllar süren çalışma veya deneyim olmadan bu kadar mükemmel konuşmaz. Bu kadın gerçekte kimdi ve zemini neden siliyordu? Kemal sorulardan kurtulamadı. Akşam otel odasında cebinden ödediği standart bir oda hilesini sürdürerek uyuyamadı. Zihni tam hızda çalışıyordu. Teoriler inşa edip yıkıyordu. Ertesi sabah resepsiyona indi. Sahip olarak değil, meraklı bir misafir olarak. Affedersiniz dedi resepsiyoniste. Dünden aynı genç kadın, üçüncü kattaki temizlikçi kadın, kestane saçlı olan, burada uzun süredir çalışıyor mu? Resepsiyonist ona biraz şüpheyle baktı. Neden soruyorsunuz? Dün bir şey kaybettim ve sanırım o buldu, dedi Kemal hızla yalan söyleyerek. Şahsen teşekkür etmek istiyordum. Anlıyorum. Evet, Elif Hanım burada neredeyse iki yıldır çalışıyor. Çok vicdanlı. Elif Hanım diye tekrarladı Kemal. Tam adınız var mı? Çünkü resepsiyonda ona bahşiş bırakmak istiyorum. Resepsiyonist tereddüt etti. Sonra bilgisayarı kontrol etti. Elif Yılmaz. Ama bir şey bırakmak isterseniz ben verebilirim. Mükemmel. Teşekkürler.
Odasına döndüğünde Kemal, çalışanların gizliliği hakkındaki kendi kurallarını çiğneyerek merkez ofisten insan kaynakları müdürünü aradı. Ahmet, bir dosyaya ihtiyacım var. Elif Yılmaz, İmperial'de temizlikçi ama gizli. Kimsenin sorduğumu bilmesini istemiyorum. Bir saat sonra dosya e-postadaydı ve okuduğu şey onu sözlerini kesti. Elif Yılmaz, otuz iki yaşında, İstanbul doğumlu, İstanbul Üniversitesi Yabancı Diller Fakültesinden mükemmellik burslusu olarak mezun olmuştu. Çeviri ve yorumlama yüksek lisansı. Sonra hiçbir şey, alanında iş yok. Doğrudan temizliğe. Neden? Kemal okumaya devam etti. Tüm işverenlerden kusursuz referanslar, ciddi çalıştı, dakikti, kibardı. Ama bu kadar eğitimli bir kadının neden temizlikçi olarak çalıştığına dair hiçbir açıklama yoktu. Bilmesi gerekiyordu ve sadece profesyonel meraktan değil, yeşil gözlerinde, üzgün gülümsemesinde bu dilleri konuşma şeklinde bir şey vardı. Sanki her kelime unutmayı tercih ettiği anıları getiriyordu. O öğleden sonra onu lobide yeniden buldu. Bu sefer yalnız çalıştı, bir dolapta çarşafları yeniden organize ediyordu. Elif Hanım, dedi yaklaşarak. Şaşırmış döndü adını bildiğini duyunca. Evet. Dün bana hikayenizin uzun olduğunu söylediniz. Zamanım var. Paylaşmak isterseniz dinlemek istiyorum. Elif ona uzun baktı. Bakışındaki bir şey Kemal'i maskesini, ucuz kıyafetlerini, doğrudan gerçekte kim olduğunu gördüğünü hissettirdi. Neden ilgileniyorsunuz? Diye usulca sordu. Çünkü, dedi Kemal ve gerçeği söylediğini fark etti. Mantıklı değil. Sizin yeteneğinize sahip birisi burada olmamalı ve neden olduğunu anlamak istiyorum. Elif derin nefes aldı. Sonra belki sadece güç sahibi olmayan basit bir misafir gibi göründüğü için, belki de her şeyi içinde tutmaktan yorulduğu için konuşmaya başladı. Hayatım boyunca dil çalıştım dedi. Tutkumdu. Okulda Fransızca, İngilizce, Almanca, sonra üniversitede Çince, Arapça, Rusça, İspanyolca. Avrupa Birliği'nde tercüman olmak istiyordum ya da B M için çevirmen. Tekliflerim vardı, geleceğim vardı. Ne oldu? Gözlerindeki acı görülebilirdi. Annem hastalandı, kanser. Onu tedavi için birinin bakması, ödemelerin yapılması gerekiyordu. Anne babama tek çocuktum. Babam küçükken öldü. Bu yüzden tekliflerden vazgeçtim. Evde kaldım. Yapabildiğim kadar çalıştım. Serbest çeviriler, özel dersler. Ama yeterli değildi. Annemin sürekli bakıma ihtiyacı vardı. Ve sonra, sonra öldü. İki yıl önce.
Kemal göğsünde bir şeyin sıkıştığını hissetti. Alanımda iş için başvurmaya döndüğümde diye devam etti Elif. Dünya bensiz hareket ettiğini öğrendim. Pozisyonlar doldurulmuştu. Deneyimim eskimişti. Kimse dört yıl kaybetmiş birini istemedi. Bu yüzden bulduğum şeyi aldım. Temizlik, kirayı öder, yemeği öder ve belki, belki bir gün yeniden şansım olur. Düşen sessizlik ağırdı. Kemal ne söyleyeceğini bilmiyordu. Böyle bir hikayeye nasıl yanıt verirdi? Fedakarlık, bağlılık, gerçeklik tarafından parçalanan hayaller hikayesi. Üzgünüm, sonunda dedi, kelimeler boş hissettirerek. Elif gülümsedi, tanımaya başladığı o üzgün gülümseme. Seçimlerimden pişman değilim. Annem her şeyi hak ediyordu ama bazen düşünüyorum. Ne olurdu diye, biliyor musunuz? Biliyordu. Tanrım biliyordu. Ve o anda Kemal Yılmaz bir karar aldı. Bir fırsat gören otel sahibi olarak değil, değerli bir şeyin çöpe atıldığını gören bir insan olarak bunu değiştirecekti bir şekilde. Kemal Elif'e kim olduğunu söylemedi. Henüz değil. Bir planı vardı ama dikkatlice yürütülmesi gerekiyordu. Çünkü bir şeyden şüpheleniyordu. Bu kadın sadece yetenekli bir temizlikçi değildi. Daha fazlasıydı. Ve haklıysa basit bir çevirmen işinden fazlasını hak ediyordu. Ertesi gün Imperial'ın genel müdürünü aradı. Yedi yıldır Kemal için çalışan yetenekli bir adam olan İbrahim. İbrahim, senin için bir görevim var. Önümüzdeki hafta aylık etkinliğimiz var. Uluslararası yatırımcılarla gala yemeği. Genellikle çeviri firması kullanıyoruz, değil mi? Evet, Kemal Bey. Neden soruyorsunuz? Farklı bir şey denemeni istiyorum. Bir çalışanımız var. Elif Yılmaz, temizlikçi. Çeviri ve yorumlama niteliklerine sahip. Onu test etmeni istiyorum. Ona çevirisi için bazı belgeler ver, sözleşmeler, sunum materyalleri. Sonra iyi yaparsa etkinlikte yorumlamasını yap. Bir temizlikçi mi? İbrahim'in sesinde şüphe doluydu. Beyefendi, bu önemli bir etkinlik. Hata yaparsa... Hata yapmayacak. Bana güven. Ama ona benden istediğimi söyleme. Ona normal firmanın bizi yarı yolda bıraktığını ve acilen birine ihtiyacımız olduğunu söyle. Ona düzgün bir ödeme teklif et. Etkinlik için on bin lira ve nasıl yaptığını gör. İbrahim tereddütle de olsa kabul etti. Kemal uzaktan izledi. Önümüzdeki günlerde misafir olarak otelde kaldı, gözlemledi. İbrahim'in Elif'le konuştuğunu gördü, ifadesini gördü, şok, sonra umut, sonra kararlılık. Geceleri odasında çalışırken gördü, temizlik yapmak için değil, dizüstü bilgisayarda İbrahim'in verdiği belgeleri çevirerek.
Bir çalışandan Elif'in işi zamanında bitirmek için gecede sadece dört saat uyuduğunu, aynı zamanda temizlikçi işini sürdürdüğünü öğrendi. İbrahim çevirileri kontrol ettiğinde onları gizlice üniversite profesörü bir arkadaşına gönderdi. Cevap açıktı. Mükemmel. Mükemmelden daha fazla. Mükemmel. Kemal Bey, dedi İbrahim telefonla, sesinde hayret, haklıydınız, bu kadın. Olağanüstü. Ama neden temizlikte çalışıyor? Uzun bir hikaye diye yanıtladı Kemal. Şimdi etkinliğe odaklanın ve ihtiyacı olan her şeye sahip olduğundan emin olun. Etkinlik akşamı Kemal konferans salonuna indi. Bu sefer kılık değiştirmedi. Sahip olarak göründüğünde alışkın olduğu gibi zarif bir takım elbise giymişti. Üçüncü kattaki basit misafir olarak sadece onu tanıyan personel gerçekte kim olduğunu fark ettiklerinde şok oldu. Ama Kemal onların tepkilerine ilgi duymuyordu. Elif'e ilgi duyuyordu. Onu salonun köşesinde gördü, sade ama zarif siyah bir takım elbise giymiş, muhtemelen ödünç alınmış veya ikinci el satın alınmış ama ona mükemmel oturuyordu. Saçları aşağıda bırakılmıştı, yüzünü çerçeveliyordu, farklı görünüyordu. Temizlikçi gibi değil, profesyonel gibi. Etkinlik başladı. Yedi ülkeden yatırımcılar, Fransa, Almanya, Çin, İspanya, Rusya, İtalya, Arap ülkeleri. Her biri kendi dilinde konuşuyor. Ve Elif, podyumun yanında tercüman kulaklıklarıyla durarak eş zamanlı çeviri yapıyor. Hata yok, tereddüt yok. Kemal onu büyülenerek izledi. Sadece kelimeleri çevirmiyordu. Tonu, nüansları, kültürel ince ayrıntıları çeviriyordu. Katı bir iş konuşmasını akıcı, doğal bir diyaloga dönüştürdü. Akşamın sonunda son yatırımcı memnun ayrıldığında İbrahim Kemal'i bir kenara çekti. Onu nereden buldunuz bilmiyorum dedi ama bu kadın bir dahi. Çinli yatırımcı bana resmi tercümanlarından daha iyi Mandarin konuştuğunu söyledi. Fransız Parisli olup olmadığını sordu. Arap onu şahsen işe almak istedi. Kemal gülümsedi. Ona yarın sabah ofisimde görmek istediğimi söyle. Çünkü planı ikinci aşamaya giriyordu.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Elif Yılmaz, Kemal Yılmaz'ın ofisine temkinli adımlarla girdi. Artık temizlikçi üniforması giymiyordu. Dün akşamki aynı siyah takım elbiseyi giyiyordu. Saçı profesyonelce toplu ama yeşil gözlerinde kafa karışıklığı ve gerginlik karışımı vardı. "Benimle görüşmemi istediniz Kemal Bey," dedi resmi olarak. Kemal masif masasının arkasındaydı ama girdiğinde ayağa kalktı. "Lütfen oturun." Elif sandalyenin kenarına oturdu. Sırtı düz, elleri kucağında birleşmiş. Açıkça rahatsızdı.
Muhtemelen neden sizi çağırdığımı merak ediyorsunuzdur diye başladı Kemal. Evet efendim. Ve muhtemelen üçüncü kattaki meraklı misafirin size diller hakkında soru soran ben olduğumu anladınız. Elif göz kırptı. Hayır, fark etmedim. Yani dün akşam sizi görene kadar değil. Kasıtlı yaptım dedi Kemal. Bazen işlerin gerçekte nasıl çalıştığını görmek için dışarıdan bakmanız gerekir. Ve sizi o dilleri konuşurken duyduğumda nedenini bilmek istedim. Neden yeteneğinize sahip birisi temizlikte çalışıyor? Elif bakışlarını indirdi. Size söyledim, seçeneğim yoktu. Ama şimdi var, dedi Kemal öne eğilerek. Dün akşamki performansınız olağanüstüydü. Tüm yatırımcılardan geri bildirim aldım. Hepsi etkilendi. Ve senin için bir teklifim var. Elif başını kaldırdı, umut gözlerini aydınlatıyordu. Seni otel grubum için uluslararası iletişim direktörü olarak işe almak istiyorum. Tüm yabancı ortaklarla etkileşimleri koordine edeceksiniz, etkinlikleri yöneteceksiniz, uluslararası misafirler için hizmetlerde personeli eğiteceksiniz. Maaş ayda elli bin lira olacak artı ikramiyeler. Pazartesi başlıyorsunuz. Ardından gelen sessizlik mutlaktı. Elif ona bilmediği bir dilde konuşuyormuş gibi bakıyordu. elli bin. Sonunda fısıldadı. Ayda mı? Evet. Yetenekleriniz olan biri için piyasa değerinin altında. Ama bir başlangıç. Altı ay sonra yeniden müzakere ederiz. Gözyaşları Elif'in yüzünden akmaya başladı. Küçük, ayrık gözyaşları değil ama büyük, özgürleştirici, içeride bir şey sonunda kırıldığında gelen türden. Anlamıyorum, dedi hıçkırıklar arasında. Neden? Benim için bunu neden yapıyorsunuz? Kemal masanın kenarına oturdu, biraz yaklaştı. Çünkü yetenek israf edilmemeli, çünkü fedakarlık hayallerin sonu anlamına gelmemeli ve çünkü. Tereddüt etti, sonra devam etti. Çünkü son on yılda bir imparatorluk kurdum, milyonlar kazandım, maddi olarak istediğim her şeye sahiptim. Ama gerçekten bir anlam ifade eden hiçbir şey yapmadım. Şimdiye kadar. Sana şansını vermek, sonunda bir anlam ifade eden bir şey yaptığımı hissediyorum. Elif ona uzun baktı. Bakışındaki bir şey değişti. Minnettarlıktan daha derin, daha karmaşık bir şeye. Ne diyeceğimi bilmiyorum diye mırıldandı. Evet deyin diye basitçe yanıtladı Kemal. Evet dedi Elif, gözyaşları içinde gülümseyerek. Evet, elbette evet. Ama gitmeye kalkmak için ayağa kalktığında, kapıya ulaştığında döndü. Kemal Bey, size bir şey sorabilir miyim? Elbette. Beni o dilleri konuşurken duyduğunuzda, kılık değiştirdiğinizde neden önemsemeyi seçtiniz? Çoğu insan yanımdan geçerdi. Temizlikte çalışıyorsam orada olmayı hak ediyorum diye düşünürdü. Neden siz farklıydınız?
Kemal soruyu düşündü. Gerçek cevabı ve dürüst olmaya karar verdi. Çünkü annem temizlikçiydi dedi usulca. Babam öldükten sonra on yedi yaşındayken üniversiteyi ödemek için temizlikte çalıştı. Herkes ona hiç kimse gibi bakıyordu. Ama tanıdığım en zeki insandı. Zemini silerken bana hayat dersleri verdi ve bana bir kişinin değerinin işiyle ölçülmediğini öğretti. Karakteriyle, kimse görmediğinde ne yaptığıyla ölçülür. Sizi duyduğumda onu gördüm. Gizli yetenek, görünmeyen fedakarlık ve bir şey yapmam gerektiğini biliyordum. Elif cevap vermedi ama bakışı her şeyi söyledi. Minnettarlık, anlayış ve başka bir şey. Kemal'in de hissetmeye başladığı ama adını koymaya cesaret edemediği bir şey. Sonraki aylar bir devrimdi. Elif Yılmaz sadece işini yapmadı, olağanüstü yaptı. Yabancı ortaklarla her etkileşimi mükemmel bir deneyime dönüştürdü. Personeli eğitti, yeni protokoller oluşturdu, Kemal'in daha önce hiç dokunmadığı pazarlara kapılar açtı. Ama bundan daha fazlası şirket kültürünü değiştirdi. Temizlikçi olan o, temizlik personeline derin saygıyla davranıyordu. Yönetim personeline pozisyona göre yargılamamayı öğretti. Her çalışanın sadece mevcut işleri değil, potansiyelleriyle değerlendirildiği bir sistem oluşturdu. Ve uzaktan izleyen Kemal bir şey fark etti. Onu sadece yetenek için işe almadı. Kendinde eksik olan bir şeyi onda gördüğü için işe aldı. Özgünlük, alçak gönüllülük, insanlık. Birlikte zaman geçirmeye başladılar. Sadece profesyonel değil, iş yemekleri hayat hakkında konuşmalara dönüştü. Çalışma toplantıları, edebiyat, seyahat, hayaller hakkında tartışmalara uzadı. Kemal Elif'in Fransızca şiir okuduğunu, Çin Seddi'ni ziyaret etmeyi hayal ettiğini, kötü şakalara güldüğünü ve filmlerde ağladığını öğrendi. Ve Elif Kemal'in sadece gazetelerdeki soğuk milyoner olmadığını öğrendi. Her pazar annesini ziyaret eden bir adamdı. Hastanelere anonim bağış yapan, kardan daha fazla anlam ifade eden bir şey inşa etmek isteyen. Bir akşam Japon yatırımcılarla başarılı bir etkinlikten sonra otel terasında oturuyorlardı, aydınlatılmış İstanbul'a bakıyorlardı. Altı ay önce zemini sildiğime inanamıyorum dedi Elif usulca. İki hayat yaşamış gibi hissediyorum. Yaşadın diye yanıtladı Kemal. Ama her ikisi de seni buraya getirdi. Aşağıdaki deneyim seni empatik yaptı. Eğitimin seni mükemmel yaptı. Kombinasyon nadir. Elif ona döndü. Akşamın solgun ışığında yeşil gözleri parıldıyor gibiydi. Teşekkür ederim. Sadece iş için değil ama beni gördüğün için. Gerçekten gördün. Kimse yapmadığında.
Kemal göğsünde bir şey hissetti. Onu o dilleri konuşurken ilk duyduğundan beri aynı duygu. Ama şimdi ne olduğunu biliyordu. Sadece yeteneğe hayranlık değildi. Daha derindi. Aşık olmuştu. Dünya için görünmez olan bir kadına, annesi için her şeyi feda eden bir kadına, yedi dil konuşan ama alçak gönüllü kalan, altı ayda servet kazanan ama ona kahve getiren kuryeye hala teşekkür eden bir kadına. Elif dedi, sesi hafifçe titriyor, sana bir şey söylemem gerekiyor. Ona tamamen döndü, bekliyor. Seni işe aldığımda doğru göründüğü için yaptım. Ama şimdi, şimdi duygularımın profesyonelden daha fazla olduğunu fark ediyorum. Ve bunun karmaşık olduğunu biliyorum, patronun olduğumu, bir güç dinamiği olduğunu biliyorum. Ama dürüst olmalıyım, sana karşı. Duygularım var. Ardından gelen sessizlik uzundu. Kemal paniğin yükseldiğini hissetti. Hata yapmıştı, uygunsuzdu, onu kaybedecekti. Ama sonra Elif gülümsedi. Üzgün başlayan ama şimdi sıcaklık dolu olan o gülümseme. Kemal dedi nazikçe, bilmediğimi mi düşünüyorsun, hissetmediğimi mi? Aylardır birbirimize odadaki tek insanlar gibi bakıyoruz. Sadece bir şey söylemekten çok korktum. Çünkü bana her şeyi verdin. Ben ise sana ne sunabilirim? Her şey diye tereddüt etmeden yanıtladı Kemal. Bana eksik olan her şeyi sunuyorsun. Amaç, mutluluk. Beni para için değil, kim olduğum için gören biri. Ve otelin terasında, her şeyin başladığı yerde öpüştüklerinde ikisi de aynı şeyi hissetti. Bazen hikaye romantik bir buluşmayla başlamaz, bir tanıma hareketiyle başlar. Başkalarının sadece bir üniforma gördüğü yerde değer görmekle, başkaları sadece gürültü duyarken dinlemekle. İki yıl sonra Kemal ve Elif her şeyin değiştiği aynı ofiste oturuyorlardı. Ama artık sadece onun ofisi değildi, onlarındı. Çünkü Elif sadece iletişim direktörü değildi, ortaktı. İş hayatında ve yaşamda. O sabah hayali olarak başlayan bir proje için son belgeleri imzalıyorlardı. Gizli Yetenekler Vakfı. Potansiyel kullanılmamış çalışanları, eğitimli temizlikçiler, yetenekli şoförler, seviyelerinin altındaki bir işte sıkışmış herhangi biri tanımlayan ve onlara eğitim, mentorluk fırsatlar sunan bir program. Biliyor musun dedi Elif, kalemi bırakarak. Otelin lobisinin zeminini sildiğimde, telefonla yedi dilde konuştuğumda ve kimse fark etmediğinde bunun hayatım olduğunu düşündüm. Yeteneğimin görünmez öleceğini.
Ama seni duydum, dedi Kemal. Evet, duydun ve benim her şeyimi değiştirdin. Şimdi başkaları için aynısını yapmak istiyorum. Vakıf bir sonraki ay başlatıldı. İlk yılda altmış çalışanın doğru yerlerini bulmalarına yardımcı oldu. Mükemmel İngilizce konuşan bir temizlikçi kadın yabancı diller eğitmeni oldu. Programlama bilen bir aşçı geliştirici olarak işe alındı. Sanatsal yeteneği olan bir resepsiyonist bir tasarım stüdyosu açtı. Elif ve Kemal'in hikayesi Türkiye'de efsane oldu. Külkedisi hikayesi olarak değil, daha derin bir şey hakkında hikaye olarak. Görünüşün ötesini görmek, insan değerini tanımak, topluma göre hak etmiyor gibi görünenlere şans vermek. Ve bir gün lobideki o buluşmadan beş yıl sonra Kemal'in otelleri sadece lüks için değil her çalışana saygıyla davrandıkları için tanındığında, vakıf yüzlerce insana yardım ettiğinde, Elif gizli potansiyel hakkında uluslararası konferanslarda konuştuğunda Kemal ona bir şey sordu. Zamanda geriye gidebilseydin, seni telefonla konuşurken duyduğum o güne bir şeyi değiştirir miydin? Elif düşündü. Hayır, çünkü her adım annem için fedakarlık, kayıp yıllar, sildiğim zeminler bile beni buraya getirdi. Beni kim olduğum kıldı. Pozisyonu değil, fırsatı takdir etmeyi öğretti. Başlığı değil işi, dünyanın nasıl göründüğünü değil gerçekte ne olduğunu. Kemal alnını öptü. Ve işte tam bu yüzden seni seviyorum. Çünkü sonunda hikaye bir temizlikçi kadını kurtaran bir milyoner hakkında değildi. Birbirlerini kurtaran iki insan hakkındaydı. Biri paranın ötesinde değer görmeyi öğreniyor. Diğeri fedakarlığın hayallerin sonu anlamına gelmediğini öğreniyor. Ve bazen en önemli keşiflerin yönetim kurulu odalarında veya araştırma merkezlerinde yapılmadığı hakkında. Ama otel lobilerinde birisi dinleme cesaretine sahip olduğunda. on yıl sonra Elif Yılmaz Yılmaz İstanbul Üniversitesi'nde konuşma yapıyor. Bir zamanlar okuduğu aynı üniversite. Artık görünmez temizlikçi değil. Kendi dil danışmanlık şirketinin C E O'su, Yılmaz Otellerinin yönetim kurulu üyesi ve binlerce insanın hayatını değiştiren programın kurucusu. Ama öğrencilerle konuştuğunda başarı hakkında konuşmuyor. Zemini sildiği ve yedi dil konuştuğu ve kimsenin fark etmediği o gün hakkında konuşuyor. Biri dinleyene kadar. Değeriniz sizi kimin gördüğüne bağlı değil, onlara söylüyor. Kimse bakmadığında kim olduğunuza. Dünya sizi görmezden gelse bile mükemmel olun. Çünkü bir yerde biri dinleyecek ve o kişi her şeyi değiştirecek. Seyirci de Kemal ona ilk gündeki aynı hayranlıkla bakıyor. Çünkü ona en önemli şeyi öğretti. Gerçek zenginlik bankada değil. Herkes sadece toz gördüğünde hazineyi tanımakta.
Bu hikaye sana yeteneğin nerede gizlenirse gizlensin tanınmayı hak ettiğine, fedakarlığın umudun sonu anlamına gelmediğine inandırdıysa like bırak. Benim için değil ama göründüklerinden daha fazla olan, işlerinden daha büyük hayalleri olan, gerçekten onları görecek birini bekleyen herkes için ve insanlığın hala var olduğunu, görünüşün ötesini görmenin hayatları değiştirebileceğini gösteren hikayeleri desteklemek istersen her destek önemlidir. Açıklamada teşekkür ederim seçeneği var. Eğer hikaye kalbine dokunduğu ise çok takdir ediyorum. Ama en önemlisi bunu değerlerinin şu anda nerede olduklarına değil, gerçekte kim olduklarına bağlı olmadığını hatırlamaya ihtiyacı olan biriyle paylaş. Burada olduğun için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşürüz.